Jülide, hayatım günaydın. Nereye böyle?
Okula.
Okula mı? Bu saatte. Kahvaltıdan sonra beraber gitseydik.
Gerek yok. Erken gideceğim. Kurul üyeleriyle görüşeceğim.
Kurul mu? Hayatım? Kurul derken bugün toplanacak disiplin kurulundan bahsetmiyorsun herhalde.
Evet o. Anlaşıldı. Senin bu çocuklar için bir şey yapacağın yok. İş başa düştü, ben halledeceğim.
Hayatım, hayatım. Burası anaokulu değil. Disiplin kurulu ciddi sorumlulukları olan yasal bir kurul.
Biliyorum Mümtaz. Açıklamana gerek yok. Rahat ol. Çocuklardan birinin annesi olarak fikrimi söyleyeceğim, o kadar.
Sevgilim, sen onların gözünde sadece çocuklardan birinin annesi değil, okulun sahibisin. En büyük hissedarısın. Senin fikrin disiplin kurulunun iradesi üzerine çıkabilir.
E tamam. Bu çocuklar da savaş suçuyla yargılanmıyorlar. Alt tarafı kanı kaynayan iki genç. Bu kurulun toplanması bile çok saçma.
Hayatım. Gel bak, otur şöyle. Gel. Otur canım. Bak. Mesele ne Ozan ne Aslım ne de onların öpüşmesi. Mesele okulun itibarı. Sen böyle davranırsan disiplin kurulunda baskı yaptığın, hatta oğluna torpil yaptığın düşünülebilir biliyorsun. Bak, ben Ozan ve Aslım'ı korumak için orada olacağım, merak etme. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Bana güven, olur mu?
Peki. O zaman sen hallet.
Ozan, hoş geldin.
Tarık amca merhaba. Kurulda Aslım'ın rızası olmadan onu zorla öptüğümü söyleyeceğim.
Bir dakika. Anlamıyorum, sen iyi misin? Bir otur soluklan istersen.
Aslım gidiyor. İzmir'e dönüyor. Eğer bütün suçu ben üzerime alırsam bursu kesilmez. Gitmesine de gerek kalmaz. Kurulda onu zorla öptüğümü söyleyeceğim.
Ozan, bu okuldan atılmana sebep olur biliyorsun değil mi? Taciz, şakası olmayan bir suç.
Umurumda değil. Aslım'ın başına gelenlerin sorumlusu benim. Cezam neyse çekmeye razıyım. Yeter ki o mutlu olsun. Okuluna devam edebilsin.
Başka bir formül olmalı Ozan. Basit bir olayın sonuçları bu kadar yıkıcı olmamalı. Hem kurulun başında Fatih var, biliyorsun. Bizim gibi düşünen dürüst bir insan. Bence bunlara gerek kalmadan halledecek.
Riske atamam. Benim bir an önce Aslım'ı bu durumdan kurtarmam lazım.
Aa!
Her şey mahvoldu. Bitti. Ozan senin yüzünden okuldan atılacak.
Ay ne oluyor canım? Sakince anlat.
Ya seni dinlemeseydim keşke. O aptal videoyu yüklemeseydim bütün bunlar olmayacaktı.
Bütün bunlar dediğin ne Berçin? Germe insanı, sakince anlat.
Anne, Ozan kurulda Aslım'ı zorla öptüm diye ifade verecekmiş. Suçu kendi üstlenecekmiş. Aslım'ı gönderelim derken Ozan'ı gönderdik anne. Mutlu musun şimdi?
Asıl sorun Jülide buna nasıl izin verdi? Bilse izin vermez. Demek ki bilmiyor. Berçin telefonumu ver.
Hayatının hatasını yapıyorsun Aslım. Kafanı vuracaksın taşlara ama faydası olmayacak. Çok pişman olacaksın kızım, çok.
Olabilir anne. Sonuçlarına katlanırım.
Sen ne zannediyorsun? Ha? Seni kahraman ilan edeceklerini mi sanıyorsun? Sana minnet duyacaklarını mı zannediyorsun? Ha? Umurlarında olmayacaksın kızım. 2 gün sonra unutacak seni Ozan. Kendi gibi bir kız bulacak. O Berçin gibi bir kız. Sonra seni düşündüklerinde gülecekler. Ah zavallı kızcağız diyecekler. Hayatını harcadı.
İşte bu konuda bir şey yapamam. İnsanlar konuşur.
Peki sen ne olacaksın yavrum? Ha? Hayatın boyunca kafelerde, marketlerde çalışmaya devam mı edeceksin? Hep 3 kuruşun hesabını mı yapacaksın?
Boş cüzdanla yaşamayı biliyorum. Ama yaralı bir vicdanla nasıl yaşanır bilmiyorum. İnsan bilmediği işe kalkışmamalıymış. Sen öyle derdin.
Ozan! Ozan! Nereye?
Anne lütfen beni durdurmaya çalışma.
Ozan saçmalama. Saçmalama. Ne demek zorla öptüm diye ifade vermeye kalkışmak? Aklını başına topla.
Elimde başka seçenek yok. Ya bunu yapacağım ya da Aslım'ı sonsuza kadar kaybedeceğim. Gidecek, her şeyi bırakacak.
Ozan, bak bu başka meseleye benzemez. Ömrümüz boyunca uğraşsak temizleyemeyiz o lekeyi. Başka bir yöntem bulalım. Düşünür buluruz lütfen. Yalvartma beni.
Aslım'ın başına gelenlerin sorumlusu benim. Toparlamak da bana düşer. Başka türlüsü bize yakışmaz.
Ozan!
Lütfen.
Ozan saçmalama lütfen. Ozan! Ozan bak yakma kendini. Ozan!
Alo? Jülide hayatım merhaba.
Mümtaz, ne yap ne et, o kurulun toplanma vaktini geciktir.
Ne oldu hayatım, bir sorun mu var?
Ozan, Aslım'ı zorla öptüm diye ifade verecekmiş. Kızın hayatını kurtarayım derken kendini yakacak. Ne yap ne et, ben gelene kadar o kurulu oyala.
Hayatım son dakikada kurul saatini değiştiremem ki. Ya tamam, elimden geleni yaparım ama...
Bul bir yolunu Mümtaz. Geciktir.
Bu oğlan babasından da aptal çıktı ha. <laughs> Bravo. Alo. Derya, nedir son durum? Kurul toplandı mı?
Toplandılar evet. Kurul başkanı gelince hazır olacağız. Ufak bir işi çıkmış ama yetişirim dedi.
Kurul başkanı mı? Ha, Fatih. Tamam, siz onu boş verin. Çocuklar ifadeye gelir gelmez başlayın, olur mu?
Tamam, öyle yaparız.
Tamam, hadi kolay gelsin. Şu Fatih'e de bir çözüm bulmak gerek. Hadi bakalım.
Ne olur yardım et kızım. Tek çarem sensin. Ozan yine bir delilik yapacak.
Sakin olun Jülide Hanım. Ne oldu? Ozan bir şey mi yaptı?
Okula gitti. Seni zorla öptüğüne dair ifade verecekmiş. Senin hayatını kurtarayım derken kendininkini mahvedecek. Kızım lütfen yardım et. Onu bir tek sen caydırabilirsin. Çok yanlış bir şey yapıyor. Yoksa hayatı kararacak.
Fatih Bey, neden hala buradasınız? Kurul niye toplanmadı?
Bir son dakika aksiliği var Mümtaz Bey. Oğlunuz tüm suçu kendi üstüne almak istiyormuş. Yani bu çok kötü sonuçlar doğurabilir. Hani ne yapabiliriz diye bakıyordum ben de.
Fatih Bey, sizin işiniz öğrencileri kurtarmak değil, kurulu toplamak. Lütfen vazifenizi aşan işlere kalkışmayın.
Tamam da söz konusu çocuk Ozan. Yani olayda basit bir öpüşme.
Buna kurul karar verir. Bizim işimiz her şeyin düzenli ve zamanında olmasını sağlamak. Lütfen şimdi derhal gidip kurulu toplayın. Bu kadar hissedar boşuna beklemesin.
Vakti gelince başlarız.
Fatih Bey, size şimdi dedim.
Oh. Yardım edin, kimse yok mu?
Atadığımız başkan pek dakik çıkmadı değil mi Tarık? Kurulun oturup bu adamı bekleyecek vakti yok.
Hemen arıyorum. Bir terslik olmalı.
Alo. Ha, Tarık hocam.
Fatih geliyor musun? Alo.
Şarj bitti.